Herkese selam arkadaşlar. Ee, maçımız yarım kalmıştı. Oyundan atmıştı. Ee, maça yeniden başladık. Hoş geldiniz beyler. Of, içinden geçti ya lan.
Gladio kazandı.
Ee, <laughs> Kanka üç bir hiçbir sıkıntımız yok. üç bir devam ediyoruz.
Bomba bölgelerini koru.
Alt tarafı.
Evet, devam.
Kanka sen her L T K at şöyle.
Ya ben geldim ya, çeviririz şimdi, dur.
Alt tarafı.
Ha ya. Bok yedik, benim pingim var.
Oho.
Abi oyunun anası sikildi şimdi daha demin. Bir şey oldu oyuna amına koyayım. Ne oldu ya?
Aynen ya.
Beleş maç aldılar lan yalnız.
Maçı vermez de.
Yengenlerle mi atıyoruz lan?
Belli olmaz.
Totoş. Oho, vallahi ayıp ha.
Lan çamaşır gelmiş amına koyayım. Ya ayıp değil mi beni vuruyorsun?
Bir kişi kaldı.
O kadar sevgiliniz amına.
Tek başına.
Onun avradını.
Ne oldu, yenge mi o?
Kuruyor kuruyor.
Ya.
Merdivenden çıktığı gibi sıktı.
Bomba kuruldu.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Adam direkt hesaptı lan.
Kanka o gitmez. O gitmez. Senin lagın var yalnız ha. Gitti lan ananı sik. Lagın var. Kanka tamir kaçıyor o. yüzde yüz info tamir.
Lan.
Lan.
Silah alayım derken ya.
Gladio kazandı.
Abi dört bir hadi lan. Allah Allah.
<laughs>
Bomba bölgelerini koru.
Ya toprak geldi.
Git tamir git git.
Kalle B'ye geliyor unuttum.
Tamir pussana kanka.
Kanka açıldım, adam girdi. Öldü mü?
Ne ara girdi lan?
Öldü la.
Kanka bekle, A'yı sal bana. B oyna.
Abi ya, yok böyle bir bal ya.
Ya oğlum kimin şeyi?
B girdi. Bir B daha geliyordu en son. Abi adam dibinde, sen niye dürbün açıyorsun ki?
Unuttum.
Bir dakika dursana, adam ada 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 kapı kapı.
Kanka kapıdan geçti. Ya abi bu kız ne yapıyor?
Nerede?
Griden seni kesiyor. Yakındaki adam uzun açtı.
Aşağı atla, aşağı atla, diğer tarafa atla.
Bomba kuruldu.
Yemez onu. Oğlum ben bunlarla her zaman oynadım ki taktikleri her şeyini biliyorlar.
Helal sana be, aşağı atlama ha. Meratlama, meratlama, meratlama.
Aşağı mı atlayayım?
<laughs>
<laughs>
Yapma, yanarız.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Ağlayıp onu kanka.
Ağla kim lan?
Ağla spreyi basıyorum ya, kudurdu ama.
Ya ananı s- kapat onu, kapat onu.
Ya kapat şunu ya.
Kanka gri bir.
Yazma bir şey, yazma, oyna amına koy.
Alt var.
Bir kişi kaldı.
Öldü. Korkumuz yeter yazacağım da susturmam var.
Var mı abi? İnfosu var mı?
Kanka al geçiyorum. Al sen B'yi. Adam geçmiş, adam geçmiş.
Kanka adam headshot tarafı. Oğlum aynı anda atmayın ya.
Nasıl headshot lan bu?
Geri mi kaçtın? Ne yaptın lan?
Alta bak lan arada sırada.
Ya onlar işte sunucudan niye attık lan? Headshot'ta. Geri kaçtı.
Kapı geliyor. Aynen geri kaçtı.
Lider katili Zula kazandı.
Helal lan. Lider katili mi? Ha bir kille.
Ha.
Bomba bölgelerini koru.
Kız yapma sikerim ben ana ha yavşak.
Yapşak.
Abi aynen aynen de üçümüz de B oynayalım, çok güzelsin.
Çok güzel, çok güzel.
Ya Hamza sikeceğim ama.
Hamza ananız.
Sal bana sal. Aşağı bak. Toprak aşağı in.
Mer geliyor.
Kanka al aşağıyı.
Sus.
B M R geliyor. Lan B M R wanted. Gerizekalı. Kapı geldi, kapı geldi. Mal.
Hamza anana söveceğim bak.
<laughs>
Aga bu kız ne yapıyor ya?
Orospu ya.
Yalan attı lan. Oğlum tabanca çek, tabanca çek. Of helal ki.
Bomba kuruldu.
Alt.
Ananı sik.
Gladio kazandı.
Ya Hamza ananı sikeceğim bak ha.
Ha bir şey söyleyeyim, ben altın sesini aldım ama doğru mu değil mi onu?
Bomba bölgelerini koru.
Müzik var amına kodumunun, hadi bir daha gir orospu evladı ya.
Aldılar bu arada.
Ya başını aldılar lan, nereye alıyorlar amına koyayım. Gladio'da daha iyiyiz biz.
Valla ben Gladio'da kötüyüm oğlum. Ay girdi mi? Niye sıkıyorsunuz?
Ya anasının balını seveyim çocuk senin.
Ama
Girdi mi lan?
La, geçti geçti lastikler kuruyor kuruyor.
kanka bilmiyorum ben.
Bir kişi kaldı.
Bunu daha yeni mi söylüyorum ya?
Tek başınasın.
Yok oğlum ne kuruyor, kırk beş can mavi.
Kendi bez geçmiş, kendi bez geçmiş.
kırk beş can mavi.
kırk beş can kanka.
O bomba oradan değil. Neyse bildiğim vardır herhalde.
Lan!
Gladio kazandı.
Ya bu neymiş
En baba
Devre.
ya?
yalan amına koyayım. Yalan atıyorlar ya.
Balını sikim seni.
Algos.
Bal kovanını tutup böyle götüne sokmuş anasını satayım.
Bombayı kur ve patlat.
Bu ne ya?
P T ile beraber <laughs> sokmuş amına koyayım.
<laughs> Arılarla arılarla direkt.
Ya gir abi, sumo olan atsın direkt.
Bana bir H S attı var ya. Ananı avradını satayım, bir bomba geldi ha ya. Kanka kısa var, kısa var. Mavi kutu bir. Birinci mavi kutu bir tane. Geldi lan sana.
Ay geldi yakın arkada.
Kolay geldi, helal lan.
Bir kişi kaldı kafadan.
Üstün üstün.
Sıla çık vur onu da.
Bekle. Kanka.
Kaleye bak, mermiyi bitirene kadar bekledi.
Ben gördüm onu. Kuruyorum ben, kuruyorum ben.
Ya bir can, bir can, bir can kanka, bir can, bir can.
Kur kanka. Çamaşır bir can.
Tamam.
Gösterme ha, amına koyarım.
Bomba kuruldu.
Şimdi Talya bana göte bana bir tane ense atacak.
Helal ki.
Zula kazandı.
Var kanka, o zaman sana ne söverim işte.
Bombayı kur ve patlat.
Kendine küfür beğen.
He.
Anasını satayım, bunlar klana kız buluyor, biz klana adam bulamıyoruz.
Orospu çocuk. Kız, klan zaten kızın amına koyayım. Aga be.
Abi gri gri.
İki kişi, bir kişi kaldı.
Geri kaç, helal. Diğeri mavi. Ya onların mavi.
Üç kişi. Zula kazandı.
Helal lan. Bilmiyorum ama abi. Şşş, aslanım.
Boş yapma da oyunu oyna.
Bombayı kur ve patlat.
Oo, atarlı genç.
Kanka videoyu kapattıktan sonra aynı performansı bekliyorum.
<laughs>
<laughs> Hani öyle de bir gel.
<laughs> Doğru lan, video vardı doğru.
Edin oğlum küfürünüzü.
Yani bir şey demiyorum zaten şu an farkın.
Ben her videoda ediyorum.
Ay yarraydı.
Ananın balını sikeyim. Kadir gecesi doğmuş.
Nerede kanka?
Kanka büyük mer sarıya geçti.
Yok abi, ben organ mafyasında doğdum. Abi ikisi de burada.
Bir kişi kaldı kafadan. Tek
Ananı sikim, o ne yaptı lan bana öyle?
<laughs> Geldi bana.
Abi bana götür vuruyor.
<laughs> Yanlışlıkla.
İki kişi.
<laughs>
Kelle avcısı.
Ananı sikim.
Ne konu?
Oyuncu görün oyuncu.
İçimde hissettim amına koyayım mermi.
Bombayı kur ve patlat.
<laughs>
Oyuncu görün oyuncu.
Ya caz yapma sikerim ben ha.
Yavşak.
Yavşak.
sekiz altı bota bak.
<laughs>
Ya toprak üçe sekiz namına koyayım. Tellegile karşı oynuyoruz ya.
Aynen ya, toprak bot musun ya? Kendine gel oğlum.
Aha bak bundan bahsediyorum.
<laughs>
Göte bana vuruyorlar anasını satayım ya. Yediğim vuruşları hayatının vuruşları. O, biraz yok.
Ananı sikeyim.
Konuşamadım.
Evet arkadaşlar, <laughs> bugün de yarrak deme challenge'a devam ediyoruz. Kanka sınıf var yerde. Evet. Hadi be.
Gladio kazandı.
Sniper'ı bana salın, amınıza korurum.
Talya daha yolda.
Bombayı kur ve patlat.
Ya amına kodumunun Allah sikerim belanı ha.
Yavşak.
Aa Talya benden fazla kill almış.
Utan amına koyayım.
Yedi abi ikisinde.
Abi bu çocuğun taktiği saçma sapan bir şey ya.
Helal lan sana yarram.
Bir kişi kaldı.
Gri üstü gri üstü.
Yarrak giriyor üstü.
Zula kazandı.
Amına kodumun yalanı.
Ne geziyorsun orada?
Ve gri üstü de göte bak <laughs> Allah Allah.
Bombayı kur ve patlat.
Lan yavşak gri üstündeydi. Griden inmiş.
Headshot'a geçmiş birisi geliyor burada. Anne bilerek infosunu vermiyor. Üçteyim dedim amına koyayım, yarrak gibi gözü var.
<laughs> Bak yavşak ya.
Ya ananın amıymış.
Ya anam ya birinci mavi ikisi de.
Tek başınasın.
Göte bana vurdu beni Talya.
Kanka.
Beyler.
Bir kişi kaldı.
Ne Talya'ya Talya'yı
Ben demiştim onu.
Lan senin anana korum orospu evladı.
vurdu. Tamam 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 yok söylemedim bak.
Helal.
İki kişi keskin nişancı kazandı.
Korkudan.
Yarrak kafalı düzgün konuş sikerim beni.
Bombayı kur ve patlat.
Ya hak ediyorsun amına koyayım.
E, tam da devamını getirsem söylersin.
Videodasınız lan. <laughs>
Kafam manava uçtu.
Amına boş ya o yüzden.
<laughs>
<laughs>
Bu iyiydi. Yengenin kafasını uçurdum. Kusura bakma.
Kanka o Hellflower olan yenge. Diğerlerini tanımıyorum.
Tanıtır sana yenge, merak etme.
Ya. Kes onu, kes, keseceğim onu.
Canını azalttım benim bak sana geliyor. Canını azalttım geliyor.
Sus.
Kanka kurma.
Bir kişi kaldı.
Anasını satayım Talya tamir pusmuş. Tamirde şeyde e, siyah kutu.
Kes, kesek. Kesek, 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 bekle kesek.
Siyah dolap, siyah dolap.
Bekle, bekle keselim.
Kanka dokuzda kesek bak riske atmayak.
Sen oyala.
Tek başınasın.
Ananı sikim. Ya hayır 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 ya.
Kanka vur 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 vur.
Susun lan.
Bomba kuruldu.
Bot vuramaz seni ya.
Yo Talya gelişine çakıyormuş.
Beleşe götü ama.
Sonunda gibi.
Bak dolanmış bir de.
Oha!
Aa, kör oldum.
<laughs> on altı can ne ya?
Kör oldum. Kör oldum.
on altı can ne abi?
Bomba imha edildi. Gladio kazandı.
<laughs> Ölümsüz amına koyayım.
Abi.
Bombayı kur ve patlat.
Bu rip bot ya.
Tek amına koyayım.
Oğlum.
Gerçek rip bot ya.
Bir şey söyleyeceğim. Onun hiç canını azaltamadınız mı?
Kanka ben bıçağı oynadım, gördüm hepsini.
Yok kanka ben, beni göte bana vurdu, diğeri de sattı.
Ans.
Ananı küfür de edemiyorum ki. Tanıdıklar. <laughs> Birinci mavi. Bir Talya'yı da tamirde yüzde yüz info. Seyredin.
Kanka arkan gelecek.
Aa bizim base dolanmış. Bizim base dolanmış.
Bekle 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 bekle, keseceğim ben onu.
Oğlum adam.
Çamaşırda adam.
Bir kişi kaldı.
Çamaşır o, çamaşır o, çamaşır o kurbeye.
Abi.
Lan çamaşır diyorum öleceksin.
Lan göstermesene gerizekalı ya.
Ya bot herif ya.
Ya caz yapma, sikeceğim ben.
Ya aga satıyor bu.
Sus sus.
Geldi lan, alt geldi, alt geldi. Ha kısaymış.
Ya oğlum bak sikeceğim, siz bana böyle şey yapıyorsunuz yani.
Gösterme lan.
Lan hoş değil mi, sus Allah Allah.
Tabanca tek. Amına koyarım tabanca tek. Geldi geldi gerizekalı.
Lan sus.
Mal.
Ya ananı sikeyim.
Ya ya.
Gladio kazandı.
Sus gel.
Orospu
Dur.
Ben geldi dedim ama yarram.
çocuğu.
Bir dakika, ben niye Mert'e sus dedim, ben şey diyecektim.
Bombayı kur ve patlat.
Bak. Sus diyorum.
Kusura bakma. Lan geldi diyoruz lan yarak kafalı.
Büyüyorum amına koyayım, sus. Orospu çocuğu sus.
Bilerek öldü orospu çocuğu.
Lan piç.
Ya ananı sikerim bak Mert.
<laughs>
Dövme lan çocuğun anasına.
Kendi bana sövdü amına koyayım. Ya ananı mıymış, al içinde patlasın. Çamaşır oturdu.
Oğlum tamirhane olabilir.
Sus.
Birinci mavi ha.
Yarrağını yalanını sikim. Nasıl birinci mavi amına?
Tek
Ha?
Ananı tamir.
başınasın.
Ha?
Lastiğe geçti.
Gladio kazandı.
Çok güzel, çok güzel
Gavura sıkıyor ya.
Maçı
sattınız.
Gavura sıkıyor
Helal.
kaybettin.
Helal, çok güzel sattınız.
orospu çocuğu. Lan ben mi sattım lan? O ibne sattı.
Ya caz yapma sikerim ben. İkinciyim amına.
Adı lazım Başar filmde sattı.
Bırak. dokuz dokuz uzamıştı şimdi sen o maçı alsaydın.
İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bu yarraklarımın e, Instagram adresini de aşağıya yazarım.
Röv lan röv röv. Neyse kanka Discord'larından git röv iste.